Teknolojiden faydalanmak lazım yani.
Ama bunun yerine hiçbir ekmeğimiz tutmaz. Somun falan tutmaz.
Evet, şehirde de şu anda
Patates yazın biraz koyu olur.
ben videosunu izledim.
Bazen un özürlü oluyor, hani özü olmuyor.
Bu aslında bu zaten buğdayın doğal içeriği değil mi?
Aynen, aynen.
Sadece su. Ha, yağ yok yani içinde. Yok. Ama bu işlemin adı yağlama, öyle mi?
Aysel şey etsin. Aysel atsın. Ama neyse Müzgü ablam çok demişsin.
Anne. Sağ olun.
Çok basmışsın.
Çok basmışsın. Valem şimdi direkt gidin.
Şu tarafa mı?
Nereye istersen, nereye istersen.
Dudağın ucunu indir.
Ha, şöyle.
Çek. Et çek. Çek. Çek çek.
Bak bu sefer düzgün yaptım.
La yemeni de sanki sana özel mi örmüşsün, ne örmüşsün? Ha?
Ha.
Açtı.
Hadi.
Hı.
Bu da uzmanlık gerektiriyor.
Tamam.
<laughs> Hadi pişti mi şey?
Aha, pişti.
Ekmek. Gidiyor.
Az gelir.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyi, teşekkürler, iyi.
Merhaba. Gözüm buna kaydı. Nasılsın?
Hoş geldin başkan. Merhabalar, hoş geldiniz.
Oğlan değil mi?
Merhabalar.
Allah bağışlasın.
Amin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Siz hoş geldiniz.
Sağ olun.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Sizi gördüğümüzden dolayı çok mutlu olduk. Sizin aracılığınızla ilimize, Nevşehir'imize, Kaymaklı'ya gelen, gelmek isteyen, izleyen tüm seyircilerimize sevgilerimizi, saygılarımızı, iyi dileklerimizi gönderiyoruz.
Biz de çok. Ay ne güzel. Çok teşekkür ederim. Bu arada bir hanım valiyle ilk kez bir araya geliyorum. Sizi tebrik ediyorum, gurur duyuyorum. Bir kadın olarak da hakikaten beni mutlu
Şimdi böyle yapıyoruz bak.
Hı. Ana.
Oo, sıcacık.
Ve bu burada kurumaya bırakılacak bundan sonra.
Evet. O zaman.